Değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, yeniden karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz. Güle güle değerli arkadaşlarımız. Hoşçakalın.